Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Engin, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar geldiniz arkadaşlar. Bugün oruçlu oruçlu acıkmama challenge çekeceğiz arkadaşlar. Her sene geleneksel olan Ramazan'da oruçlu acıkmama challenge videoları geliyor arkadaşlar. Önceden çekmiştim. Eski kanalımda kalmıştı. Evet, yılın ilk Ramazan oruçlu acıkmama challenge kanalı bu kanala nasip olmuş. Şimdi lafı daha uzatmak istemiyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni bir de Instagram adresinden takip ederseniz sevinirim. Şimdi lafı daha uzatmak istemiyorum. Videolarımıza geçelim. Oğlum benim saçım darmadağınmış. Video niye öyle girdim? Allah kahretsin. Bu ne oğlum? Şöyle biraz çeki düzen verelim. Video öyle girilir mi oğlum? Şeyler gibi. Yeni uyanmış hemen videoda çekiyorlar gibi. Başladık arkadaşlar. Aç. Peyniri gördükten sonra dil süzüştü. Acıkacak olan arkadaşlar şimdiden videoyu terk edebilir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın çıkmadan önce. Şu an abimiz bir şey yapıyor. İnşallah video telifli değildir. Müzik hatta. Videoda bir şey olmaz da. Oo, ballı mallı bir şeyler yaptı. Oo, içine bak. Oha. İçi cheddar mıdır nedir o hani oluyor ya arkadaşlar, cheddarlı medarlı. Brokoliyi sevmem. Bu mantarlı bir şey mi yapıyor? Şey diyorlardı buna ya, makarnaya. İsmini getiremedim ama. <laughs> Kim bilir bu makarnayı kaç paraya satıyorlardır restoranlarda. <laughs> Ağzınız sulandı mı arkadaşlar biraz? Kusura bakmayın yani, her yıl geleneksel olduğu için. Bu domates suyu mu yaptı? Ne yaptı? Hamburger mi yapacak? Of, domatesi de koydu. Üstüne köfteye basacak. Al sana iftar. İftar hamburger. Ortanı ikiye böldü.
Şey yapacak galiba. Waffle ya da krep tarzı. Waffle. Waffle. Yemeğin üstüne de ne gider arkadaşlar var ya. Ben sizin karnınızı acıktırmaya çalışıyorum ama. <laughs> Ben günah giriyorum oğlum, ben günah giriyorum. Beğenmeyi unutmayın ha arkadaşlar. Ay üstüne dondurma. Waffle'ı ben hiç üstüne dondurma yemedim ya. Waffle'cılar bize niye öyle yapmıyor arkadaşlar? 30 lira kilitliyorlar. Gidiyor. Niye? Waffle'cılar buradan size sesleniyorum. Sponsorluk istiyorum. Her video başına bir tane waffle yiyeceğim. Kamera biraz daha aşağı inebilir mi? Şöyle. Heh. Daha rahat konuşalım. Burada soğan halkası mı yapacak? Yok. Soğan halkası mı? Arkadaşlar soğan halkası böyle yapılıyormuş. Burger King'deki soğan halkaları böyle yapılıyor. Yağ ile birlikte içeceksin ama. <laughs> Çok oruç olunca. Ben oruçlu olduğum zamanlar arkadaşlar susamazlık gelmiyor. Yani alıştığım için oruç tutmaya. Son dakikalarda bir yemek şeyi geliyor yani acıklama. Aç. Son bir saatlerde acıkma geliyor. Susuzluk hiç yok. Ben su içemiyorum neredeyse lan. Susamıyorum fazla. Ama su için. Su sağlıktır. Zor da olsa içiyorum ben. Emin olamadım bu video telifli mi? Müzik telifli mi? Montajda ben ne yapacağım? İşte YouTuber'ların dertleri arkadaşlar. Siz de bir like çok görüyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. İnşallah güzel yerlere geleceğiz. Bu videoları izleyip ah ah neler çekmişiz, neler yapmışız diyeceğiz inşallah. Ekmeği ne yaptı? Ha, ekmeği pişiriyor da. Of, turşular, barbekü sos. İyi tanırım. Heh, o eti de o büyük, küçük ekmeğin içine koy. Oğlum biz böyle et yemedik lan hiç. Yenilmez de lan, o nasıl bir et? Bir de eti özel barbeküde şey yapıyorlar. Yani pahalaştırıyorlar fiyatı. O ne yaptı lan öyle? O ağız sığmaz. Benim ağız sığmaz lan. Benim ağzım girmez oraya. Kumpir mi yapıyor? Yok, kumpir böyle mi oldu lan? Kumpir nasıl lan? Kumpiri unuttum lan. Yani patatesin içindeydi pardon.
Ya bu da ekmeğin içine yapıyor kumpir. Kumpir gibi bir şey oldu bu da. Baharat. Abicim döktün döktün döktün. Dondurma mı lan bu? Of. Ay şekle bak. Aman yarabbi. Hanımefendi yiyor onu da. Evet. Böfteğimizi attık. Böfteğe mi benziyor? Bonfile mi? Nedir? Koca koca etler lan. Kaç para bunlar ya? Baksana abi etin kalınlığına. Etin kalınlığını zaten anasını satayım. Bir et 200 lira yiyorum. 200 bile değil. Nusret'in etlerinden. Nusret aldığı etin 10 katını milletten çıkartıyor arkadaşlar. Yani mesela 300 liraya aldıysa o etin menüsünü 1000 liradan satıyor anasını satayım. Bir de kesiyor. Bizim milletimizden mal olduğu için, şimdiden söyleyeyim de ileride belki Nusret'e falan giderim. <laughs> Ben de mal olurum. Yani belli bir abone sınırından sonra Nusret'e gidebiliriz arkadaşlar. Yani mesela 50 bin civarı, 70 bin, 100 bine çekiliş yapacağım demiştim. Daha fazla Nusret'e gitmek için arkadaşlar. <laughs> İyi bir domam. Affedersiniz. Hayırlısı. Belli bir sınır koymayalım da. Allah büyüktür belki. Yarın belki birisi götürecek bizi. Belki bir YouTuber teklif edecek. Nereden bileceğiz? Mantar attı. Mantarlı pizza. Uy, İftara ne gider ha? Var ya iftara lokum lokum. Aldım, Apple Watch'ı var. Benim de var la. Hayırdır oğlum? Ben hiçbir YouTuber gibi gösteriş yapmıyorum arkadaşlar. Yani kulaklığım var mesela. Kulaklığımı gösteriyor muyum? Tabletim var. Tableti gözünüze sokuyor muyum? Saatim var. Saatinizi gözüme sokuyor muyum? Yok. Öyle. Biz de ileride değişmeyiz arkadaşlar. Ona göre destek verin. Döneri de koyduk. Üf. Sizin karnınız çok acıktı değil mi? Bana şu an ekran başında bayağı bir sövüyorsunuz. O sırada benim kalp. Kulağım çınlıyor şu anda. Biliyorum.
Şu an bu videoyu YouTube attıktan sonra izleyenler şu an küfür basıyor bana ve kulağım çınlayacak büyük ihtimalle. O sırada YouTube aklıma gelecek. Bakacağım. Bakmışım 100.000 izlenmiş video inşallah. Neyse, sizin daha karnınızı acıktırmayayım arkadaşlar. Video içeriği bu arkadaşlar. Yapacağım bir şey yok. Her sene geleneksel olduğu için oruçlu acıkmama challenge videosu çekmek istedim. Benim için bir anı olarak kalır. Belki de ikinci serisi gelir, üçüncü serisi gelir. Ramazan bitmeden yaparız. Anı olarak kalmış olur arkadaşlar. Seneye de yapacağız inşallah. Sizin de karnınızı çok acıktırdım. <laughs> Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Video olduğu için. Helal edin arkadaşlar. Abi küfür saydacaksınız bu videodan. <laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Yani çıkan diğer videolarıma gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip etmek istiyorsanız açıklama linklerden de tıklayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bay bay.